İşte biz ayetleri aklını kullanacak bir toplum için böyle ayrıntılı olarak açıklamaktayız. Fakat zulmedenler bilgisizce kendi tutkularına uymaktadırlar. Öyleyse Allah'ın saptırdıklarını kim doğru yola ulaştırabilir? Onlar için yardımcılar da yoktur. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanları kendisine göre yarattığı temiz fıtrata çevir. Çünkü Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu bilmezler. Yalnız O'na yönelin ve O'ndan korkun. Namazı kılın ve Allah'a ortak koşanlardan olmayın. Onlar inançlarındaki birliği bozdular ve böylece gruplara ayrıldılar. Ki her grup kendi elinde olandan dolayı sevinmektedir.